Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle birlikte Sosyal Bilgiler Dersi 1. dönem 2. yazılıya son çalışma videomuzla hazırlıklarımızı artık tamamlayacağız. Daha önce 5-6 tane daha yazılı paylaşmıştım. Mutlaka onları da sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Elbette içinden benzer sorular, hatta aynı sorular çıkacaktır. Dolayısıyla soruları dikkatli bir şekilde sonuna kadar takip etmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Bundan sonra gelecek 7. sınıf videoları ve bilgilendirme videolarından haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Sözü daha fazla uzatmayalım ve yazılımıza başlayalım. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklama kısmında var. Oradan alıp sizler de kullanabilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda Ankara Savaşı'ndan sonra yaşanan iç karışıklığa ve Fetret devrine son vererek Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtaran, bu nedenle Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu sayılan padişah kimdir diye sorulmuş. Hatırlayacaksınız, Yıldırım Beyazıt'la Timur arasında yapılan Ankara Savaşı'nı Yıldırım Beyazıt ve Osmanlı Devleti kaybetmişti. Devlet sonrasında 11 yıl padişahsız kalmıştı. Bu dönemde neredeyse yıkılma noktasına gelmişti. Fetret devri diyorduk. Bu dönemi bitiren padişaha ikinci kurucu diyoruz arkadaşlar. O padişahımız da Çelebi Mehmet'tir. Dolayısıyla Çelebi Mehmet'i yazdığımızda sorumuz doğru olacaktır. Geldik hemen ikinci sorumuza. İkinci soruda bizlere şu sorulmuş. Devşirme sistemi nedir? Osmanlı Devleti devşirme sistemi ile neyi amaçlamıştır? Kısaca açıklayınız diyor. Devşirme sistemi yeni fethettiğimiz yerlerdeki Hristiyan çocukları ailelerinin onayıyla alıp getiriyoruz. Onları Türk ve Müslüman gibi yetiştiriyoruz. Bu sistem ile devlete devlet adamı yetiştirmek yolunda, devlete kendini yetiştirmiş insan yetiştirmek yolunda önemli bir adım atmış oluyoruz. Dolayısıyla şöyle yazalım. Yeni fethedilen yerlerdeki Hristiyan çocuklar alınıp Anadolu'da Türk ve Müslüman ailelerin yanına yerleştirilirdi. Anadolu'da bir ailenin yanına verilirdi. Bu çocuklar Türk ve Müslüman gibi yetişirdi. Bu çocuklar Türk ve Müslüman gibi yetişirdi. Bu sistemin amacı Devlete ne diyelim? Adam yetiştirmektir diyelim. Şöyle tamamdır. Bu sistemin amacı devlete memur yetiştirmek ya da devlete eleman yetiştirmektir diyebiliriz. Bu soruyu geçtikten sonra 3. soruyla karşılaşıyoruz. 3. soruda hakkında bilgi verilen bu politika hangisidir? Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda halka uyguladığı hoşgörülü ve ılımlı yönetim politikasıdır. Bu politika ile Osmanlı Devleti fethettiği topraklarda bulunan halkın dinine, örflerine, adetlerine saygı göstermiş. Bu sayede uzun yıllar boyunca halkı hakimiyeti altında tutabilmiştir. Biliyorsunuz Osmanlı hoşgörülü ve adil bir yönetim uygulamıştı. Bu politikanın adını soruyor bizlere. Bu politikanın adı istimalet politikasıdır arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra bu sorumuz tamamlanacaktır. Geçtik dördüncü soruya. Osmanlı Devleti'nin Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'u ve Kırım'ı fethetmesi, Yavuz Sultan Selim döneminde ise Mısır'ı alması hangi ticaret yollarını ele geçirme amacı taşımaktadır? Yazınız diyor. Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul ve Kırım'ın alınmak istenmesi İpek Yolu'nun ele geçirilmesiyle alakalıdır. Çünkü İpek Yolu bir bölümü Karadeniz ve Boğazlardan geçen bir ticaret yoludur. Dolayısıyla buranın alınması İpek Yolu'nu elde edecektir. Yine Mısır'ın alınması da baharat yolunun ele geçirilmek istenmesiyle alakalıdır. Osmanlı bu yolları alarak ekonomik olarak canlanmak istiyor. Dolayısıyla bu yerleri almak istemiştir. Beşinci soruya geldiğimizde yukarıda açıklamaları verilen gelişmelerin adı nedir yazınız demiş. 15. yüzyılda Avrupa'da edebiyat, bilim, güzel sanatlar alanında yaşanan gelişmelerdir. İtalya'da başlamıştır. En önemli temsilcileri Leonardo da Vinci ve Michelangelo'dur. Peki bunlara baktığımızda bakın daha önceki yazılarda da konuşmuştuk arkadaşlar. Edebiyat, bilim, güzel sanatlar diyorsa ve İtalya'yı görüyorsak tabii ki de buraya ne yazacaktık? Rönesans yazacaktık. Peki bunu yazdıktan sonra 2'ye geliyorum. 16. yüzyılda Avrupa'da Hristiyanlığın Katolik mezhebinde yaşanan değişikliklerdir. İlk olarak Almanya'da başlamıştır. En önemli temsilcisi Martin Luther'dir. Burada da anahtar kelimemiz Hristiyanlık. Almanya'da başlaması ikinci anahtar kelimemizdir. Üçüncü anahtar kelimemiz ise Martin Luther'dir. Bunları aklınıza geldiğinde direkt olarak cevaba reform yazabilirsiniz. Bu şekilde bu soruyu da tamamlayıp 6. soruya geçiyoruz. Osmanlı Devleti'nin coğrafi keşiflerden olumsuz etkilenmesinin nedeni nedir? Kısaca açıklayınız. Hemen bir hatırlayalım. Coğrafi keşifler dünyada yeni yollar bulmak için Avrupalıların arayış içerisine girmesiydi. Ve bu yollar bulununca İpek ve baharat yollarının önem kaybetmesiyle sonuçlanmıştı. İpek ve baharat yollarının önem kaybetmesi Osmanlı'nın ekonomik olarak gücünü azaltan bir durumdu. Çünkü artık ticaret yeni yerlerden yapılıyor. O zaman şöyle yapalım. İpek ve baharat yollarının öneminin azalması İpek ve baharat yollarının öneminin azalması ile Osmanlı'nın gelirleri azalmıştır. Osmanlı'nın gelirleri azalmıştır. Çünkü ne olmuştu? Yeni ticaret yollarına doğru kayınca ticaret, Osmanlı Devleti'nin gelirleri azalıyordu arkadaşlar. 7. soruya geliyorum. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda haberleşme ve iletişim alanında yapılan çalışmalar nelerdir? İki tane örnek veriniz demiş. Haberleşme iletişimle alakalı posta nezareti açıldı. Posta nezareti açıldı. Bu birincisi. İkincisi ilk telgraf hattı kuruldu. İlk telgraf hattı o dönemde kuruluyordu. Sevgili arkadaşlar, bu sorunun cevabını da bu şekilde yazabilirsiniz. Hatta şuna şöyle de bir bilgi verelim. Kırım Savaşı sırasında haberleşme amacıyla ilk telgraf hattı kurulmuştu. Posta nezareti de bugünkü Posta Teşkilatı dediğimiz teşkilattır. Posta Bakanlığı diyebiliriz. 8. soruya geldim. 8. soruda bize bu gelişmeler Osmanlı Devleti'nde hangi alanlarda yaşanan gelişmelere örnek olarak gösterilebilir? Alan sorulmuş. Lale Devri'nde Said Çelebi ve İbrahim Müteferrika ilk Osmanlı matbaasını kurmuştur. Matbaa ile gazete, dergi, kitap basılacağına göre alan sorduğu için A sorusuna kesinlikle kültürel diyebiliriz. 3. Selim döneminde Nizam-ı Cedid adıyla Avrupa tarzında bir ordu kurulmuştur. Bakın anahtar kelimemiz ordu. Ordu kurulduysa buraya yazabileceğimiz alan ise askeri alandır. 3'e geldiğimde 2. Mahmut döneminde Divan-ı Hümayun kaldırılarak yerine bakanlıklar kurulmuştur. Bu da devletin yönetimiyle alakalı olacağı için siyasi alan diyebiliriz. Sorumuzu bu şekilde tamamlıyoruz. 9. soruya geldik. 9. soruda bizlere Evliya Çelebi'nin bu anlatımına göre Türklerin hangi özelliğine vurgu yapılmıştır yazınız diyor. Osmanlı Devleti'nin 3. taht merkezi olan Edirne'de toplam 3150 adet büyük hane hamamları vardır. Vezirler ve diğer devlet adamlarının sarayları ile ileri gelenlerin evlerinde ikişer üçer özel hamam vardır. Edirne ileri gelenleri en sıradan hanede bile gusülhane vardır diye övünürler. Dolayısıyla hamam varsa, gusülhane varsa demek ki temizliğe Türkler önem veriyordur. Dolayısıyla şuraya şöyle yazabiliriz. Temizliğe verilen önem bu sorunun doğru cevabı olacaktır. Bu bunun göstergesidir. Yazılının son sorusunda aşağıda yerleşmeyi etkileyen faktörler karışık olarak verilmiş dedi. Bu faktörleri doğal ve beşeri olarak iki gruba ayırınız diyor. Bunun ayrımını yapabilmeniz lazım. Doğal faktörler kendiliğinden oluşan, insan müdahalesiyle oluşamayan şeylerdir. Ancak beşeri faktörler insanın el atması sonucu değişebilen şeylerdir. Hemen başlayalım. İklim bizden kaynaklı olamayacağına göre iklimi ben doğala yazıyorum. Devam ediyorum. Sanayi. Sanayi insanla alakalıdır. Sanayi deyince aklımıza fabrika gelecek, üretim gelecek. Dolayısıyla sanayi beşeri yazdım.
Yer şekilleri. Yer şekillerini doğala yazıyorum çünkü yer şekillerini biz değiştiremeyeceğimize göre doğal olacaktır. Ticaret insanla alakalıdır. Dolayısıyla ticareti beşeriye yazdık. Bitki örtüsü bizim değiştiremeyeceğimiz bir şeydir. Dolayısıyla biz buraya bitki örtüsünü doğala yazıyoruz. Ulaşım. Ulaşım insanla ilgili bir faktördür. O zaman biz bunu beşeriye yazalım. Su kaynakları. Su kaynakları doğada kendiliğinden oluşacaktır. Dolayısıyla ben buraya su kaynaklarını doğala yazdım. Turizm. Turizm dediği insanla alakalıdır. Turizmi buraya yazıyoruz beşeriye. Toprak özellikleri. Dikkat ederseniz tarım demedi, toprak dedi. Toprak dediği için sadece toprak burada doğala girecektir. O yüzden bunu buraya ekledik. Madenciliğe geldiğimde madenciliği de beşeriye yazıyorum. Çünkü yer altından o madenin çıkarılma işidir madencilik. Bunu insan yapar. Dikkat edin, sadece maden deseydi belki doğal derdik. Ama madencilik dediği zaman işin içine insan giriyor. O yüzden beşeri faktör diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu 10 soruluk yazılı kağıdını da bitirerek 7. sınıf 1. dönem 2. yazılı ile ilgili son çalışmamızı yapmış olduk. Umarım bu soruların aynıları çıkar da yüksek notlar alırsınız. Peki siz yazılıya girdiyseniz kaç aldınız? Onları belirtmeyi unutmayın. Yazılarınız açıklandıktan sonra da sizin sonuçlarınızı yorum bölümüne bekliyorum. Gerçekten merak ediyorum. İnşallah aynı sorular, benzer sorular çıkar da yüksek notlar alırsınız. Bundan sonra da sizleri bilgilendirmeye videolarımızla devam edeceğiz. Bana destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri açabilir, videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.